Ama Kirve ben de çekmen lazım.
Geliyor. Çekeceğiz. Sen söyle. Sen yeter ki bana tut kirven, ben çekerim.
Canım benim.
Kapakçılar.
Çayı hatırlatmıyorsunuz bana ya. Vallahi şimdi onu diyecektim, geldin. Ben unuttum bile.
Kollarım yoruldu kirve.
Allah'ına kurban. Hadi yürü be Kirve. Lan harika bir deniz var ha. Geliyor yavaş yavaş yavaş. Şive şive. Şive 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 şive.
Korkma lan.
Geliyor kuzular.
Bu taraftaki daha iyi.
Bakın hele.
Eşi burada.
Yok benim siki seninkini döver mi? Yok aynen.
<laughs> Serkan.
Aynen aynen.
Kardeşlermiş.
Ben vermem.
<laughs> Nevzat'ta ses seda yok.
Ben yeni çektim, baksana, gel buraya gel.
Oo, helal olsun.
Orada haber var.
Bizimkiler de burada burada.